Bu sene çıkmış bir kitap var, Deklanşör diye. Yazarı da Ramona Emerson. Bu kitabı çok beğendim. Aslında hiç tanımadığım bir yazar. Benim genellikle şöyle bir kitap seçme şeyim vardır. Hem takip ederim neler çıktı diye. Fakat o duyduklarım bana yetmez. İlla kitapçıya gidip o kitabı elime almam, arkasını okumam ve şöyle çevirip birkaç sayfasına bakmam gerekir. Bazen ilk cümleden sizi hemen yakalayıverir ve iyi bir yazar ya da iyi bir kitap keşfettiğinizi anlarsınız. Bu da aynen öyle oldu. Çok iddiasız gözüken bir kitaptı. Fakat bu sene okuduğum en iyi polisiye kitaplardan biri. Ramona Emerson dediğimiz yazar New Mexico'lu bir yazar. Aynı zamanda film yapımcısı, kendi şirketi var ve bu kitapla birlikte birçok uluslararası kitap ödülüne, PEN ödülüne, Hemingway ödülüne aday olmuş ve çok ilgi gördükten sonra bunu böyle bir 2-3 ciltlik seri haline getirmiş.